Yani. Bize düşen nedir? Biz Allah için anlatırız. Kur'an-ı Kerim'de Mevla ne buyuruyor? Ve zekir fe inne zikra tenfe'ul mümin. Sen vaaz et, nasihat et, mümine fayda verir. Biz Allah için ne yapıyoruz? Bizim görevimiz kulağa indirmek, kalbe indirmek Mevla'dır. Yani dünyada boşuna gelmedik. Allah ne yapacağız? Mevla'nın emirleri var, yasakları var. Mevlam harfiyen tutanlardan eylesin. Evet, cümleten selamünaleyküm güzel insanlar. İnşallah üç beş dakikanızı alırım, bir nasihat edelim değil mi? Bir de Allah'ın kelamı konuşsun. Şimdi zaten buraya gelirken boş gelme, hepinize bir koku getirdik. Değil mi? Sünnet-i Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. İnşallah hepinize birer koku, koku veriyoruz enişte. Sen birer koku versin inşallah. Böyle ortada oturan gençler, Allah için böyle üç beş dakika bir ayet hadis kulağımızın pası senesin değil mi? Hani şu dünya hayatında çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Ahiret önümüzde değil mi? E dünya merzakul ahiret. Resulullah hep dünya ahiret tarlası. E şimdi biz dünyaya çalıştığımız gibi ebedi sul ahiretimize yatırım yapmamız lazım değil mi? Allah için üç beş dakika bir sohbet edelim. Değil mi? Anladık mı? Allah bize razı olsun. Kokular inşallah bize. Ve lakin hiçbir hatamız Allah rahmetinden ümit kesmeyeceğiz. La taknadu min rahmetillah. Mevla ne buyuruyor? Sakın benim rahmetimden ümidinizi kesmeyin. Şeytan bizi düşürür. Hataya, kusura düşürür. Biz ne yapacağız? Tövbe edeceğiz değil mi? Ama ne olursa olsun Allah için beş vakit namazı kaçırmayalım ya. Beş vakit namaz boynumuzun borcu. Her şeye vakit ayırdığımız gibi yeme içme vakti veren kim kıymetli kardeşim? Allah Azze ve Celle değil mi? Yani dünyayı bize verse bir gözümüzü veremeyiz, nefesimizden geçemeyiz de. Yarın mahşere, kıyamete geçtiğimiz zaman bunların hesabını nasıl vereceğiz? Allah için ne yapalım? Beş vakit namaz kulağımıza küpe olsun değil mi? Bak Kur'an-ı Kerim'de birkaç ayet-i kerime okuyan namazla ilgili. Mevla Celle Celaluhu Estaizu billah فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِ خَلْفٍ اَضَاعُوا صَلَاةَ. Onlardan sonra öyle bir kötü nesil geldi ki buyuruyor Mevla. اَضَاعُوا salate, namazı kaçırdılar. Namazı zayi ettiler, kılmadılar. Ondan sonra vettebe'u şehvati, kendi nefislerine daldılar. Şehvatlarına, günah, hataya, kusura daldılar. Mevla ne buyuruyor? فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ gayye. Biz onları cehennem gayye vadisine toplayacağım buyuruyor Mevla. Namazı kaçıran, kılmayan, bir de nefsine, günaha dalanları cehennemde gayya kuyusu. Kıymetli kardeşim, gayya kuyusu tefsirde geçer. Öyle bir vadi ki cehennemde. Cehennemin vadileri, cehennem ateşi bile o vadiden Allah'a sığınıyor. O kadar dehşet. Bak Mevla ne buyuruyor? Namazı kılmayan, bir de nefsine, günaha dalanı orada toplayacağım. Ama devamında ne buyuruyor? İlla men tâbe ve âmene ve amile sâlihan. Günahından tövbe eden, imanı hakiman ameli salih döken, namazlar, ibadet, Mevla'ya yönelen kimse ülâike yedhulne cennete, ben onları cennete sokacağım buyuruyor Mevla. Yani bizim eskiden eğer kılmamış namazlarımız var, illaki var aramızda değil mi? Beş vakit namazı eksiğimiz, kusurumuz, hatası kul olmaz. Tövbe edelim ya Rabbi, bundan sonra beş vakit namazı kılacağım, kaçırmayacağım ve eski de kaza edelim Allah için. Allah cümlemize nasip eylesin. Bu ayet-i kerime kulağımıza küpe olsun. Bir de başka bir ayet-i kerime. Hani şu an Müslümanın cehennemde işi olur mu? Kıymetli kardeşim sorsa size. Müslüman cehenneme girer mi? Normalde girmemesi lazım değil mi? Cehennem Mevla niçin yarattı?
Kafirler için. Peki Müslümanın cehennemde ne işi var? Kur'an-ı Kerim onu bildiriyor. Fi cenneti yetesâlü. Cennetten bir kapı açılacak. Cehennemde olanları görecekler. Diyecekler ki mâ seleküm fî sekar. Cennete olan cehenneme şunu soracak. Ya siz Müslümansınız. Cehennemin için geldiniz. Nasıl bir günaha daldınız ki dünyada Allah cehenneme cezalandırdı. Ne diyecekler? Bak zaten kafirler orada. Ama Müslümanlar ne diyecek? Kâlû lem nekü minel musallin. Biz dünyada namaz kılanlardan değildik. Bak namaz kılmıyorduk. Ve lem nekü nut'imu miskin. Fakir, fukara, miskini doyurmadığımızdan günaha daldık, kusura daldık. Namazı kılmadığımızdan kendimizi cehennemin dibine bulduk. Kıymetli kardeşlerim, şu an biz hayattayız. Sabaha garantimiz olan var mı? Yok değil mi? Her an ölebilir miyiz? Yarın mahşere çıkabilir miyiz? Peki biz kabrimizi ne yapacağız? Cennet bahçesi edelim Allah'ın izniyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabire cennet bahçesi veya cehennem çukuru dünyada kazanılıyor. Dünyadan ahirete tek sermayemiz götürür. Nedir? Ameli salihtir. Namazlarımız, ibadetlerimiz. Allah'ım dolu dolu götürenlerden eylesin. Hatamızdan, kusurumuzdan tövbe edenlerden eylesin. Mevla buyuruyor. Femen tekulet mevazinu. Her kim dünyada sağ keseyi doldurursa, namazla, ibadetle tertemiz huzuruma gelirse feulâike humul müflihun. Onlar kurtuldu buyuruyor Mevla. Allah bizleri onlardan eylesin. Ama devamında ne buyuruyor? Ve men haffet mevazinu. Kim terazi ağır basmadı. Yani sağ yerine sol doldurur. Günah var, masiyet var, her şey var. Mevla ne buyuruyor? Feulâike ellezîne hasirû enfusehum fî cehenneme halidun. Onlar nefise husrana daldılar, cehenneme girecek buyuruyor. Allah muhafaza eylesin. Cehennemin ateşi kimse dayanamaz kıymetli kardeşim. Izgara, bu sigaranın izmarite niye dayanamayız değil mi? Üzerimize verseler kaç bin dolar versek kimse kabul etmez. Bir dakika tutamaz değil mi? Buna dayanamıyoruz. En ufak ateşin şeyi de külü de yarın cehennem ateşi niye nasıl dayanabiliriz? Allah için ne yapalım? Kabrimizi cennet bahçesi edelim. O da nasıl olur? Allah'ın emirlerini tutarak, yasaklarından kaçınarak, Allah'ın beceren kullarından eylesin. Allah'ım hepinize razı olsun. Yani biz böyle sarıklı cübbe annemizden doğmadık. Bizim de hatamız illaki var. Kendi çapımızda değil mi? Allah bütün hatamızdan dönebilmeyi nasip etsin. Yani bizim görevimiz hakkı duyurmaktır değil mi? Hani burada hiç kimse üstünlüğü yok. İnne ekremeküm indallahi etkâkum. En üstününüz Allah katında takva olan buyuruyor Mevla değil mi? Yani bize düşen nedir? Hatamız olsa, kusurumuz olsa bu hal üzere Mevla'nın huzuruna gitmeyelim Allah için. Allah hepinize razı olsun. Cebinizi doldursun, kasanızı doldursun. Mevlam ahiret sermaye kazanabilmeyi nasip etsin. Amin. Biz dua eder, dua bekleriz inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Tamam mı cümlemize? Allah razı olsun cümlemize inşallah. Kokular yok. Dua eder, dua bekleriz. Allah bizden razı olsun. Ama bir de son bir uyarı edeyim. Yani görüyoruz kıymetli kardeşlerimi. Bayanlarımızın, eşlerimizin veya başka resim paylaşmayalım. Yani bazen görüyoruz hani nişan olur, düğün olur. Ne yapıyorlar? Başkanın resmini paylaşıyoruz. Cemaatimiz yok, başkasının değil, mübarek. Biz illaki var. Şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi okuyun, bildireyim. Selâsü lâ yedhulûne cennete ebedun. Resulullah buyuruyor.
Üç kimse cennete girmeyecek. Üç zümre var. Bunlar kesin Allah cennete haram etmiş. Cehenneme girecek. Kimdir bunlar? Birincisi et-deyyus. Deyyus buyurdu Aleyhisselatü Vesselam. İkincisi ve raculetü minen nisa, erkeğe benzeyen kadın. Üçüncüsü ve mudminu hamrin, içki içen kimse. Yani deyyus, erkeğe benzeyen kadın, bir de içki içen kimse Allah cennete koymayacağım buyuruyor. Şimdi sahabe-i kiram ne diyor? Ya Resulallah, içki içen anladık büyük günahlardan da. Peki deyyus kimdir? Efendimiz ne buyurdu? Ellezî lâ yubâli aleyhi, eşini kızını kıskanmayan. Kıymetli kardeş, eğer biz eşimizi paylaşıyor, kızımızı paylaşıyor, bu anın ne anlama geliyor? Hani bir sempati kursak. Misal desem ki abicim sen kızın resmini bana bir göndersen. Kaşına bakayım, gözüne bakayım desem ne olur? Ulan namusunda gözü mü var? Kavga çıkar değil mi? Peki bir insan kızını başkasını paylaşırken ne anlama geliyor? Falanca kızın böyle, saçları böyle, o anlama gelmiyor mu? Allah için uyanmak lazım. Dost acı söyler. Biz hakkı söyleriz. Allah'ım hakikatlere duyabilmeyi, amel edebilmeyi nasip etsin. Allah'ım hepinize razı olsun. Dua eder, dua bekleriz. Allah'a emanet olun. Hadi selamünaleyküm.
Ferdiye dua.
Allah.